Gülşah, beni seviyor musun?
O, o nasıl söz sultanım? Elbette.
Benim için her şeyi yapar mısın?
Canımı bile veririm.
Senin canını değil, Hürrem'inkini istiyorum. Sen demiştin fazlası öldürür diye. Al bu şişeyi. Bu gece yemeğine koydur. Bitsin. Sabaha çıkmasın o kadın.
Ama sultanım ben nasıl yaparım? Has odaya giremem ki, yasak.
Girenini bul. Rüşvet ver, bir şey yap. Sonra gel ne dilersen dile benden.
Şehzadem, oğlum, hünkârımız geldi. Bizi bugün görecek inşallah. Ya gelmese? Ya bizi yanına çağırmasa? Mustafa ve onun annesi görüp bizi unutursa? Yok yok. Yapmaz. Değil mi oğlum? Sen varsın. Ben varım. Biz de haneden aile olacağız. <laughs> Vurma, tekme. Sen beni duydun canım oğlum. Baban geldi.
Hürrem, Hürrem. Gir içeriye, kapat kapıyı.
Şöyle uzaktan baksam. O güzel yürüyüşünü görsem. Yüzünü görmedim ki daha.
Senden önce ailesini görüp hasret gideriyordur hünkârımız. Valide Sultan, Hatice Sultan.
O kadını da görmüştü ha?
E görmüştür elbet. Haseki Sultan değil mi o? O da ailesinden.
Ben neyim? Ben kadını değil miyim Sultan Süleyman'ın?
Sen ilk önce şehzadeyi doğur. O zaman aileden sayılırsın.
Doğuracağım. Göreceksin. Güçlü erkek doğuracağım.
Yavaş yavaş hatun dediğin narin yürür.
Hürrem zıplama, yüklüsün. Dur, çocuk düşecek.
Bu hatun iflah olmaz, vallahi olmaz.
Hünkârım.
Süleyman.
Hürrem'im. Ah. Geldim. Geldim ruhum canım. Geldim. Ayrılık bitti.
Şişt. Hasibe, Hasibe. Gel gel.
Ne oldu? Niye çağırdın beni? Yemek vakti dönmem lazım hemen.
Bak şimdi sana bir şey vereceğim. Bunu Hürrem'in yemeğine koyacaksın.
Ne bu? Olmaz, kötü bir şey bu.
Kötü falan değil. Sadece bu gece altını tutamayacak Hürrem. İshal olacak. Hünkârın koynunda rahat yatamayacak.
Öldürürler beni ya hünkâr da yerse?
Hasibe Hatun cırcır olacak. Gebe kadın bir şey dokundu derler. Seninle alakası bile olmaz. Bu şişeyi tatlısına dökeceksin. Hünkârımız tatlı sevmez. Bütün tatlıları o şeytan yer, merak etme. Yap bunu. Seni altına boğacağım.
Bak doğru dedin değil mi, sadece cırcır?
Yokluğumda Türkçen tekamül etmiş. Aferin.
Mektubu beğendin mi?
Sen mi kaleme aldın o mektubu? Doğru söyle. Yazın o kadar iyi mi senin? Hı?
Söz benim, yazı Nigar Kalfa'nın. Ama çalışıyorum güzel yazı.
Hı hı.
Ver kağıt, hemen yazayım. Ver. İnanmıyorsun bana. <laughs> Ya yazımı bozma.
Ne yazmışsın bakayım? Sultan benim aşkım. Bak sen. Neler yazarmış benim Hürrem'im.
Bak bakalım Çeşniger Ağa. Zehirin miktarı kafi mi? Ayarı tutturmuş muyum?
Deli deli konuşma Şeker ağa. Ağzından yel alsın. Şakası bile kötü. Afiyet olsun hünkârıma. Götürsünler, temizdir.
Olsun bakalım. Tatlı hazır. Tatlı hazır, gelin götürün. Aman sallamadan götür. Sakın dağılmasın kaymaklı ayva tatlım.
Hünkârım tatlılar geldi.
Gelsin.
Tatlılarım gelmiş. Ben ölüyorum tatlı için hünkârım.
Bitecek bu acı. Ailem huzur bulacak. Hünkârım beni sevecek yine eskisi gibi. Mustafa'yı beni yanından ayırmayacak.
Sultanım,
Sen mi geldin, ne yaptın?
konuştuğumuz gibi merak etmeyin. Tabağına kondu. Çoktan yemiştir bile.
Emin misin?
Sultanım, siz iyi misiniz?
Başım, başım çok ağrıyor. Dayanılacak gibi değil.
Yavaş ye. Tamam, hepsi senin ama yavaş. Çocuk gibisin çocuk.
Ben değil, oğlun istiyor tatlı.
Hürrem? Hürrem. Hürrem neyin var? Hürrem ne oldu?
Aa, çok acıyor.
Ağlar nöbetçiler! Hürrem!
Hünkârım emredin.
Hekim başını çağırın. Hürrem! Hürrem bana bak! Ne duruyorsunuz çabuk? İbrahim!
Allah'ım. Affet beni Allah'ım. Başka çarem kalmadı.
Hürrem, aç gözünü. Hürrem kendine gel. Hürrem. Nefes al Hürrem. Hürrem nefes al. Hürrem kendine gel Hürrem. Nefes almıyor. Hürrem. Hürrem kendine gel. Tatlı yiyordu birden gözleri kaydı düştü bayıldı.
Leğen getirin. Zehirlenmiş gibi.
Ne yapacaksan yap, ölüyor.
Hünkârım başını kaldırıp şunu koklatacağım. Kusarsa kurtarırız.
Ses seda yok. Demek yemedi. Senin o kız yapamadı. Yapsa çoktan haber uçardı. Git bak taşlığa, dolan da gel. O kızı bul. Yok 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 yok. Çıkma. Bizden şüphelenmesinler.
Sultanım sakin olalım. Birazdan alırız havadisi. Yemin ederim sabaha varmadan müjdeyi...
Bak aşağıda birileri koşuyor. Hareketler var.
Of. Of. İçi çürüyor az daha. Sümbül Ağa nasıl olabilir? Kim bu melun? İbrahim nerede? Nasıl?
Ateşi var hünkârım. Sirkeli bezlerle saracağım. İnşallah karnındaki sabi zarar görmez.
Anne.
İyileşeceksin Hürrem. Benim için iyileşeceksin.
Hünkârım, geçmiş olsun.
Neredesin Pargalı? Ölsem haberin olmayacak.
Siz istirahate çekilince ben de hava almak için yürüyüşe çıkmıştım. Nasıl durumu?
İyi değil. Hürrem zehirlendi. Bunu yapanın kellesini istiyorum.
Hünkârım, kim cüret edebilir ki buna? Yediğinden olmasın.
Gördüm İbrahim. Gözlerimle gördüm içinden çıkanı. Şimdi ateşler içerisinde yanıyor o zehri atmak için. Beni ve onu öldürmeye kalkanı bul. Ben de yiyebilirdim o tatlıdan.
Tepsiyi burada tutuyorum. Ha işte o tatlı tabağı.
Sümbül Ağam, mutfakta, kapıda, bacada kimse bunun sorumlusu. Çabuk bul getir bana onu. Çabuk.
Sü, sü, Süleyman.
Buradayım. Yanındayım Hürrem'im.
Oğlum, bebe.
Geçti. İyi olacaksın. Oğlum da iyi olacak.